Evet, e, filtrelerde e, pek çok farklı şey yapmak mümkün arkadaşlar. E, şimdi tekrar filtreleri aktif edelim. Bakın geldik. Kısa yolunu söylemiştik zaten. Bu sefer kısa yoluyla yapalım. Kontrol Alt ve e, L tuşu arkadaşlar. Kontrol Shift pardon. Kontrol Shift ve L tuşu filtreleri aktif ediyor. Şimdi örneğin burada elimde arkadaşlar altı bin tane, altı bin beş yüz tane otel var. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şuradaki e, örneğin bir yere tatile gitmek istiyorum. Elimde şöyle bir şey olsun. Ha, gerçi yakınlaştırınca görüntü şey oluyordu. Şöyle bir şey yapalım. Fiyata geldim arkadaşlar. Şimdi burada şunu da yapabiliyorsunuz. Bakın büyükten küçüğe, küçükten büyüğe sıralayabiliyorsunuz. Örneğin büyükten küçüğe sıralayalım arkadaşlar. Sıralama işlemleri de yapabiliyorsunuz filtrelerde. Hatta renge göre filtreleme de yapabiliyorsunuz. Onunla ilgili de ben bir örnek göstereceğim size. Şimdi bakın geldim buraya. Örneğin şurada sayı filtreleri var arkadaşlar. Bunlar oldukça kullanışlı özellikler. Burada sayı filtrelerinde şunu yapıyoruz. Örneğin eşittir. Şu sayıya eşit olan olsun. Ya da eşit değil, büyüktür, küçüktür gibi pek, pek çok işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin eşittirle ilgili örneği şurada yapalım. Bakın yıldız değil aslında bu puan. Şunu ben değiştireyim. Bu puan, bu otellerde kalanlar bu puanı vermiş ortalama olarak. Bakın puana tıkladım. Ben istiyorum ki ya benim sadece beş yıldız, beş puan olsun. Yani beş üzerinden puan veriliyor. Sadece beş olsun arkadaşlar. Bakın böyle azsa seçebiliyorsunuz. Bazen yüzlerce, binlerce oluyor. İşte öyle durumda bakın sayı filtresine geliyorsunuz. Eşittir'e tıklıyorsunuz. Eşittir'e tıkladıktan sonra buraya eşit olmasını istediğiniz değeri yazıyorsunuz. Bakın yazdıktan sonra tamama tıkladınız. beşe eşit olan hiç otel yokmuş. Bakın beş tam puan alan hiç otel yokmuş. Ben o zaman şöyle yapacağım. Tekrar geldim buraya. Sayı filtreleri buradan temizledim arkadaşlar. Bu sefer başka bir değer gireyim. Eşittir diyeyim arkadaşlar. dört virgül beş. Bakın burada az önce o yüzden anlattım bunu. dört virgül beş ile dört nokta beş çok farklı şeyler arkadaşlar. Bilgisayar dilinde dört virgül beş ile dört nokta beş çok farklı şeyler. Ondalık değerleri biz Türkiye'de ondalık ayracı olarak virgülü kullanıyoruz. O yüzden dört virgül beş yazdım. Tamama tıkladım. Bakın sadece dört virgül beş gelen e, olan otelleri verdi. Hatta ben burada gizledim. Örneğin kendime çok iyi bir otel bulabilirim. Bu arada bu veri benim e, Doktora tez konumdu. Kendim çektim internetten. Zaten bunun üzerineydi araştırmam. Ee, örneğin şurada şeyi gizlemiştim ben arkadaşlar. Ha, doluluk oranı. Şunu bir açayım. Yorum sayısı. Evet. Şimdi burada yorum sayısına göre ben sıralayacağım. Kendime çok iyi bir otel bulmak istiyorum kalmak için. Bir kere puan dört buçuk seçtim. Yorum sayısı fazla olsun istiyorum. Niye fazla olsun istiyorum? Fazla yorum ne demek? Orada çok kişi kaldı ve yorum yaptı demek. Burada yorum sayısını büyükten küçüğe sıralayacağım arkadaşlar. İşte bakın dört buçuk puan alan ve şey olan, bakın bunlar çıktı. Ben e, turizm sektöründe arkadaşlar çalıştım. Zaten e, üniversite lisans turizm mezunuyum. Bu otellerin bazılarını biliyorum. Örneğin şu oteli iyi biliyorum, şunu iyi biliyorum. Ondan sonra e, şu iyi biliyorum arkadaşlar, iyi bildiğim bir otel. Bunların bazılarını bir şunu iyi biliyorum arkadaşlar. Şunu da biliyorum, eski bir otel. Sherwood, aynen belki on on iki yıllık bir otel. Yani bazı, bunların çoğunu zaten biliyorum. Gittim, e, yani ziyaret ettiğim, sürekli gidip geldiğim oteller. Şimdi burada şey yapacağım arkadaşlar. Bakın e, filtrede başka bir şey yapacağım. Burada e, yorum sayısına göre yaptığım, puanları yaptım. Şimdi fiyat konusunda ya benim bütçem, belirli bir bütçem olsun. Ona göre bir filtreleme yapmak isteyeyim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Fiyata tıkladım arkadaşlar. Burada sayı filtrelerine geldim. Şimdi diyeceğim ki ya benim beş yüz bin lira arası. Bu arada fiyatlar e, gecelik fiyatlar ve iki kişi arkadaşlar. İki kişi fiyatları bunlar. E, ben işte e, şöyle yapacağım. İşte diyeceğim ki ya benim işte beş yüz bin arası bir bütçem var. E, ona göre bir şey getirsin bana. Bakın burada şöyle diyebilirsiniz. İşte büyüktür, küçüktür, bunlardan birini seçebilirsiniz ama arasında diye bir özellik var. En, en kullanışlı, benim e, kafamdaki şey için en kullanışlı olan bu. Şimdi arasındayı seçtim arkadaşlar. Büyük ya da eşittir. Yani beş yüz liraya beş yüz lira dahil olmak üzere bin lira da dahil olmak üzere arkadaşlar bu aralıktaki otelleri getirsin bana. Bakın tamama tıkladığımda üç yüz yirmi beş tane otel geldi. Yine çok arkadaşlar. Şimdi filtrelerin amacı şey zaten aradığınız şeyleri çok iyi şekilde bulmak. Ben burada kalacak kal-, kalacak sadece bir otel bulmak istiyorum. Bakın sadece bir otel bulmak istiyorum. Böyle yüzlerce onlarca değil, bir tane bulmak istediğim için bunu azaltmak istiyorum. Örneğin şeyi bulduğum, Başka ne olsun? Başka ne yapalım? Bakalım özelliklerine. Bu özelliklerle ilgili şeyleri yapmıştık hatırlarsınız. Ha, şehir. Ben tıkladım şehri arkadaşlar. Bir kere Ankara'da kalmak istemiyorum. Bursa'da da kalmak istemiyorum arkadaşlar. Erzurum'da kalmak istemiyorum. Antep, İstanbul. Yani sahildeki, sahil illerindeki bir otelde kalmak istiyorum. Kars'ı istemiyorum. Kocaeli hava kirliliği çok olan bir yer istemiyorum. Muğla, Nevşehir olabilir mi? İstemiyorum arkadaşlar. Deniz olsun. Rize, Sakarya istemiyorum. Sinop olabilir. Trabzon istemiyorum. Yalova ve Zonguldak istemiyorum. Yani Zonguldak olabilir. Belki Amasra'da güzel bir otel o tarafta vardır. Evet, tamama tıkladım. Bakın ne oldu arkadaşlar? yüz seksen dokuza düştü. Örneğin başka ne istiyorsunuz? Başka burada birçok şey var. İşte yetişkin havuzu, tekerlekli sandalye. Ben şurada şey istiyorum. Bakalım bulabilecek miyim? Ben köpeğimle tatile gitmek istiyorum. Bakalım var mı arkadaşlar? Muhtemelen <laughs> yoktur. Yine de bakın pasif ettim sıfırı. Yani sıfırı istemiyorum arkadaşlar. Ee, sadece evcil hayvana izin veren otelleri istiyorum. Tamam'a tıkladım. Aa, geldi ya, ben çıkmaz diye düşünüyorum. Geldi arkadaşlar. Bakın ne oldu? altı taneye düşürdük. Yani e, şu gördüğünüz oteller nerede arkadaşlar? Bakın şu illerde Antalya, Muğla, İzmir ve Muğla. İşte Muğla üç il var. İşte bunlardan e, evcil hayvana izin veren, fiyat aralığı beş yüz bin lira arası olan, puanı yüksek olan ve insanların çok yorum yaptığı oteller geldi arkadaşlar. Hemen Gloria Otel, Holiday Inn Lara, bu benden sonra yapılmış bir otel. Ben Antalya'dayken yoktu. Bakın bu oteller geldi arkadaşlar. Ee, ne yaptık? Ee, filtreleri kullanarak karşımıza şey getirdik arkadaşlar. Yani e, aradığımız şeyi çok hızlı şekilde e, bulmuş olduk. Böyle bir şey var. Şimdi e, bunu yaptım. Ben başka filtrelere başka şeyler göstereceğim. Bir filtreleri temizleyelim. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi bu ben bu veriyi şeyden çekmiştim. TripAdvisor'ı biliyorsunuz. Şöyle açalım TripAdvisor'ı. TripAdvisor. Dediğim gibi bu benim e, test konumdu. Bunun üzerinde çalıştım. Yani veri, veri analizi üzerinde çalışıyorum arkadaşlar ben daha çok.
Bakın burada da filtreler var. İşte geldim Antalya ya da şey diyeyim, burada Türkiye diyeyim arkadaşlar. Bakalım bur- burada mı şey olacak? Tabii internetim benim yüz megabit olmasına rağmen yine de yavaş çalışıyor. Anlamış değilim. Bakın aynı şeyler burada da var. İşte oteller, başka. Evet, şurada dört yıldız ve yukarısı. Tabii burada başka şeyler de varmış. Ama dediğim gibi burası bana daha çok, daha karışık geldi. Yani Excel'de bulmak, dikkat ederseniz Excel bence daha şey, böyle çok hızlı şekilde şey yapabiliyorsunuz. İşte uygun fiyatlı falan böyle bir şey istemiyorum zaten. Fiyat aralığı burada girebiliyor muyuz? Bakın fiyat aralığı yok arkadaşlar burada. Ya ben şu fiyat aralığında gitmek istiyorum diye bir seçenek yok. Ha, belki tarih seçersek gelebilir. İşte Haziran'ın on dördünden şöyle on sekizine yetişkin sayısı bir olsun abi. Şöyle bir yalnız tatil yapmak istiyorum. Bakalım gelecek mi fiyat aralığı? Geldi mi? Ben göremiyorum ama fiyat aralığı gelmedi. Evet. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu anlamda çok şey, yani çok kullanışlı. Bu arada bağlantım yine gitti. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir filtreleri kaldıracağım. Başka şeyler yapalım bu filtrelerle ilgili. Örneğin renklere göre filtreleme yapsın. Şöyle yapalım. Buradan birkaç oteli işaretleyelim. İçin şurada filtreyi temizleyelim arkadaşlar. Ardından örneğin şu oteli ben çizeceğim arkadaşlar. Şöyle seçeyim. Bunu farklı bir renk yapayım. Şöyle yeşil. Böyle aşağılara doğru ineyim. Şöyle rastgele seçiyorum. Şimdi bu otel sahipleri YouTube'dan bunu izlese bizim oteli kötülüyor falan. Bilmiyorum bu otelleri. Sadece rastgele seçiyorum arkadaşlar. Örneğin bu otellerin kırmızı olanlarını istemiyorum arkadaşlar. Böyle işaretledim. Olabilir, siz veri üzerinde çalışırken Ne yapıyorsunuz? İşte diyorsunuz ki ya bu otelleri kırmızı olanları işaretlediniz ya da atıyorum bunlar sistemden çıktı. Şimdi tekrar filtreye dönelim arkadaşlar. Sayfanın neresinde olduğunuz önemli değil. Geldiniz işte yine fiyatta bu sefer ne yapalım? Yine bir aralık seçelim. Örneğin beş yüzde, hatta bu sefer bütçemizi arttıralım arkadaşlar. Böyle pahalı bir tatil yapalım. Nasıl olsa yalnız yapacağız tatili. <laughs> Şöyle seçelim. Ardından yine puanları yüksek olsun. Şuradan dört buçuk ve dördü seçelim. beş var yok zaten de beşi de seçelim arkadaşlar. Ve yorum çok alan oteller olsun. Şurada yine sayı filtreleri. Bu sefer şey diyeceğim. İşte yorum sayısı yüzün üzerinde olsun arkadaşlar. Buradan geldim. Ee, şey diyeceğim. Büyüktür diyeceğim. Büyük veya eşittir. Ardından buraya yüz yazdım. Yani yorum sayısı yüz veya üzeri olan otelleri verecek. Şimdi buradan arkadaşlar bakın filtrelere geldim. Şimdi renge göre filtreleme yapacağım. Bakın geldim arkadaşlar. Burada özel e, filtreleme. Bakın şurada sıralama ölçütü var. Neye göre sıralasın? Burada bir şey seçmeyeyim arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bu fiyatta yapalım yine. Fiyata geldim. Renge göre sırala. Özel sıralama. Buradan sıralama ölçütü fiyat olsun. İki tane fiyatımız var burada. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şuna ortalama fiyat diyeyim. O gizli olanı da gösteriyor. Silmediğim için. Tekrar işleme girdim. Renge göre sıralama, özel sıralama. Bakın burada ortalama fiyata göre sıralama yapsın. Burada hücre rengi diyelim arkadaşlar. Şöyle genişletelim biraz. Hücre rengi yok. Bakın kırmızılar. Kırmızı seçtik. Bir düzey daha ekleyelim arkadaşlar. Burada yine ortalama fiyatı seçiyorum. Hücre rengini seçiyorum. Burada da şöyle yeşili seçtim. Tamam'a tıkladım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir filtreleme. Ha biz burada şeyi seçtik. Yorumu şunları kaldıralım. Çünkü herhalde o bizim seçtiğimiz renklerde şey yok.
Heh, bakın buraya geldi arkadaşlar. Az önce bizim seçtiğimiz filtrelerde o renkler yoktu. Renge göre sıralayı pasif edebiliriz. Önemi yok burada. Şöyle temizleyelim. Şuradan renge göre filtre yapalım arkadaşlar. Direkt böyle daha şey olacak. Örneğin ben yeşilleri istiyorum. Daha önce işaretledim. Buradan geldim arkadaşlar. Bakın yeşilleri seçtiğinizde sadece yeşil renkli olan şeyler geliyor. Aynı şeyi kırmızı için de yapabiliriz arkadaşlar. Bakın kırmızı diye seçtiğimde sadece kırmızı olan satırlar geliyor. Şimdi burada bu bunu sayı filtreleri buradan göstereceğim bir şey kaldı mı? Silelim şu filtreleri. Şimdi arkadaşlar filtreleri kullanırken çok sık kullandığımız bir şey var. Bunu da anlatayım. Bu dersi bitirmiş olalım. Bakın kontrol ve aşağı yön tuşuna basıyorum. Ve sayfanın en sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buradan bizim çok sık kullandığımız bu tür işlemlerde alt toplam diye bir formülümüz var. Bakın formüllere daha henüz girmedik ama bu alt toplam filtrelerle çok sık kullanıldığı için bunu anlatmam gerekiyor. Bakın shift eşittir yaptınız e, ve alt toplam diye yazdığınızda bakın karşınıza geliyor. Bir liste veya veri tabanından bir alt toplam verir. Burada tab tuşuna basıyoruz arkadaşlar ve karşımıza geliyor. Şimdi burada birçok işlem var. Bunlardan ben nerede yaptım bu alt toplamı? Bakın otel adı olan kısımda yaptım. Zaten buraya ben e, sayısal bir e, işlem yapamayacağım arkadaşlar. O yüzden de burada ben sadece dolu hücreleri saydıracağım. İşlem. Bakın burada işleme bağ, e, e, dolu değer say arkadaşlar. Bakın şu şeyi kullanacağım. Yani buradaki dolu hücreleri sayacak. Bakın seçtim. üç olarak işaretledi. Yani işlev sayısı üç. Buradaki üç numaralı seçenek. Sonra iki nokta üst üste arkadaşlar. Birinci sayı nereden başlayacak? Bu ne? B ikiden başlayacak. Çünkü birde ne var arkadaşlar? B birde başlık var. B ikiden nereye kadar? Hatta şöyle yön tuşlarıyla da seçiliyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Yön tuşlarıyla da bakın Shift kontrol yukarı doğru bastığımda hepsini seçti. Pardon, şöyle. Yani B ikiden arkadaşlar bir de başlık vardı. B ikiden B altı bin beş yüz elli dokuza kadar ne yapacak? Sayacak. Şimdi bunu yaptığım noktalı virgül başka bir şey var mı? Yani yoktu. Ardından da parantezi kapatıp Enter'a basacağım arkadaşlar. Bakın toplam otel sayısını verdi. Hatta şöyle diyelim buraya toplam diyelim.
Şuraya toplam diyelim arkadaşlar. Şöyle bunu da farklı bir renkte şey yapalım. Hatırlarsanız koşullu biçimlendirmeyi anlatırken bu toplamlarla ilgili, pardon şurada yeni tablo stili oluştururken toplamla ilgili şeyimiz vardı. Şunu da böyle farklı bir renk yapalım. Geldik buraya arkadaşlar. Bakın burada ne var? Ortalama fiyatlar var otellerin. Eşittir diyeceğim. Alt toplam. Bakın bu sefer ortalama diyeceğim. Yani ben şimdi filtreleme yapıp o otelleri seçtiğimde o otellerin ortalama fiyatlarını versin. Bakın işlev neymiş burada? Bir numaralı işlevmiş. bir dedim arkadaşlar. iki nokta üst üste. Sonra bizden şey istiyor. Hangi aralıkta olacak? Bu sefer neresi burası? D arkadaşlar. D ikiden iki nokta üst üste. iki nokta üst üste aralık belirtir arkadaşlar Excel'de. Yani D iki, iki nokta üst üste D yüz dediğinizde D ikiden D yüze kadar olan aralıktaki bütün veriyi seçer. Yaptığınız işlem neyse ona göre bir işlem yapar. Bakın kaçtı? altı bin beş yüz D altı bin beş yüz elli dokuz arkadaşlar. Zaten otomatik olarak bunu farklı renkte çizdi. Ardından kapatıyorum parantezimi. Bakın Türkiye'deki otellerin ortalama oda fiyatı da bu iki bin on sekiz verisi arkadaşlar. üç yüz doksan beş liraymış. Bakın doluluk, fark, puan. Başka ne yapabiliriz burada? Yorum sayısı, tesis tipi, başka bir şey yapmamıza gerek yok. Ortalama isterseniz ha burada şey yapalım. Eşittir. Tekrar alt toplam. Tab'a basıyorum arkadaşlar formülü tamamlamak için. Bu arada şu şunu kenara alalım. Burada ne yapsın? Ee, maksimum bulsun arkadaşlar. Yani bu aralıktaki en büyük puan kaçmış onu bulsun. Neymiş bunun şeyi? dörtmüş arkadaşlar. İsterseniz dörde basın burada. İsterseniz tab'a basın. İsterseniz bunun üzerinde çift tıklayın. Aynı işe yarayacak. Bakın ben burada tab'a bastım. dört olarak yazdı. Ardından da arkadaşlar iki nokta üst üste bu hangi harfmiş? I harfi, I ikiden I arkadaşlar kaça kadar? altı bin beş yüz elli dokuza kadar. Bakın seçti ve parantezi kapatıyorum. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Boş dedi. Boş hücreler var çünkü. Ha, bu boş hücreleri temizleyelim. Şöyle yapalım. Bakın tıkladım buna, filtreye. Büyükten şöyle yapalım hatta. Şurada tümünü seç değil de sadece boş hücreleri versin. Bakın boş hücreleri verdi.
Burada gerçi böyle silersek aradakileri silecek sanırım da ben yine şu işlemi bir yapayım. Bakalım silecek mi arkadaşlar? Şöyle seçtim hepsini, sildim. Bakalım hepsini sildi mi? Ha yok, silmemiş. Bakın sadece boş olanları sildi. Yani boş olanlara filtre uyguladım arkadaşlar. İşlemi tekrar edeyim. Boş olanlara şöyle buradan filtre uyguladım. Ardından da hangi tuş kombinasyonunu kullandım? Seçim için kullandığımız Shift Control aşağı yön tuşu e, kombinasyonunu kullandım. Sonra Shift'e basılı tutup yukarı yok, e, e, yön tuşuna bir kez tıklayıp, çünkü bu alt toplamı silmek istemiyorum şurayı. Ardından da klavyeden del tuşuna basıp bunları sildim. Yani delete tuşuna, del tuşuna bastım, sildim arkadaşlar. Şimdi bakın geldi. Şimdi bu alt toplam ne işe yarıyor? Şimdi göreceksiniz birazdan. Şimdi arkadaşlar şuradan filtrelerin hepsini temizleyelim. Bakın geldim, filtreler temizle dedim arkadaşlar. Ve en alta gelelim şimdi. Şöyle yapalım hatta. Kontrole basılı tutarak bakın en alt satıra geliyorum. Şunu biraz büyütelim hatta daha iyi görmeniz açısından. Şöyle biraz da zoom yapalım. Şimdi arkadaşlar en alt satırdayım. Yukarıda filtreler var. Bakın. En yüksek puan buradaki beşmiş. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Diyeceğim ki ortalama oda fiyat. Tıkladım. Sayı filtreleri e, burada arasında seçeceğim. Örneğin yine beş yüz lirayla yedi yüz elli lira arasında bir bütçem olsun. Tamama tıkladım arkadaşlar. Bakın beş yüz lirayla yedi yüz elli lira arasındaki otel kaç taneymiş arkadaşlar? Şurada altı yüz seksen sekiz taneymiş. Bunların ortalama oda fiyatı neymiş? altı yüz bir liraymış. Ee, en yüksek puan burada neymiş arkadaşlar? beşmiş. Demek ki bu oteller içerisinde puanı beş olan varmış arkadaşlar. Hatta bunu şöyle yapalım, değiştirelim. İşlev şey olsun, bir olsun. Ortalama, minimum, maksimum, çarpım, standart sapma, topla falan. Şu olsun arkadaşlar, ortalama olsun. Ortalama puanlarını onlara bakalım. dört nokta üçmüş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Tekrar bir filtre uygulayacağım.
Ortalama puanı şöyle kaldırdım. bir, bir buçuk olan, yani düşük puan alan otellerde bakalım şurada ortalama fiyatı ne çıkacak? Bakın bir, bir buçuk ve iki puan alan otellere bakacağım şimdi. Tamama tıkladım arkadaşlar. Bakın fiyatlı, fiyat ortalaması yani iki, bir buçuk ve bir puan alan zaten üç tane otel çıktı. Burada sayısını görebiliyorum. üç tane otel çıktı. Bunların ortalama oda fiyatı beş yüz yetmiş üç liraymış. Ucuz da değilmiş arkadaşlar. Yani fiyatları yüksek olmasına rağmen ne olmuş? Puanları düşük çıkmış arkadaşlar. Bakın başka bir işlem daha yapalım. Hem de tekrar etmiş oluyoruz. Şurada fiyat şöyle olsun. Maksimum fiyatı şey yapalım arkadaşlar. Ee, küçüktür diyelim. Burada yüz liradan küçük otelleri versin. Şuradaki filtreyi temizleyelim. Evet. Ve en alta gidelim arkadaşlar. Kontrol aşağı yön tuşu. En alta geldik. Bakın oda, ortalama oda fiyatı yüz liranın altında olan, tabi bu iki bin sekiz fiyat, şey iki bin on sekiz fiyatları otuz iki tane otel varmış. Ve bunların ortalama puanı üç nokta birmiş arkadaşlar. Kötü de değil aslında. Yani yüz lira iki kişi bile. Yani düşünsenize gecelik yüz T L tatil yapıyorsunuz. Hatta buradan bakın şehir, ben bir tane bulayım buradan, neresi olsun? Antalya, Aydın, şöyle şey kıyı şeyleri olsun. Gerçi burada kıyı şeyi vardı seçeneği ama şöyle seçelim. İzmir olsun arkadaşlar. Tamam'a tıkladığımda bakın bu oteller geldi. Bunlardan da en yüksek puanları şöyle büyükten küçüğe sıralayalım. Bakın ne oldu? Şu oteller yüz liranın altında dört puan almış. Ee, oteller arkadaşlar filtreleri işte yaptık. Ortaya böyle bir şey çıktı. Hatta bunları böyle işaretleyelim. Bunlar oldukça bütçe dostu ve yüksek puan almış oteller. Evet. Evet arkadaşlar, kaydı dondurayım. Bu, e, bu haftalık bu kadar. Şurayı stop.